Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir ürün inceleme videosu yapacak. Arkadaşlar, A101'den Refit diye bir akıllı bileklik aldım. Şöyle göstereyim. Fiyatını 100 lira. İdeal mi değil mi sizlerle kontrol edeceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi tasarım güzel. Şuradan şöyle çekiyorsunuz ve açılıyor. Buradan gördüğünüz gibi tekerle yapmaya çalışıyorum. İçindekiler bir adet. Ana saat nerede lan? Saat nerede lan? Bir tane şöyle kablo. Saati birazdan göstereceğim. Böyle bir tane şey şarj kablosu. Ve kullanım kılavuzu falan. Bunları içine koyacağız. Kenaraya koyalım. Bunu kenaraya koyalım. Ve asıl saat. Oğlum bir dakika lan. Nasıl yapacağım? Dur. Elimden şöyle bileğimdeydi arkadaşlar. Saatimiz bu. Şöyle göstereyim. Şimdi saat nasıl? Şuraya basıyorsunuz. Şöyle açılıyor. Daha çok böyle ürün inceleme istiyorsanız da aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Saat açılıyor. Odaklanın. Ondan sonra bir daha basıyorsunuz. Kapandı. Adımlar. Adımlara basıyorsun. Buradan ne kadar adım attıklarının kilometre, kıcal falan diyor. Bundan basılı tutuyorsun, çıkıyor. Adımlar geçiyorsun. Sağlık diyor. Sağlıkta gördüğünüz gibi ışık atıyor. Sağlıktan sonra odakla. Spor dalları var. Mesaj boş. Mesajda yapmadık. Uyku var. Hava durumu var. Ve böyle birçok müzik falan var. Müzik atmanız lazım. Geçelim. Müzik. Daha fazla. Buradan adımlar falan sağlık diyor arkadaşlar ve buradan daha fazlasına bastıktan sonra buradan kamera açılıyor. Bul yazıyor. Tema sıfırla indir. Böyle bir şeyler var ve daha fazlası dediği için basıyoruz. Ürün inceleme bu kadardı. Reder almanızı tavsiye ederim. A101'den aldım. Kutu incelemesine gelecek olsak bir tane şöyle bir değişik bir şarj kablosu mıknatıslı yapışıyor burasından. İçinden şey çıkmıyor. Şarj şeyi falan. Yani tavsiye ederim. Çok güzel bir bileklik. Şöyle kolumda da görün. Koluma da takayım. Yani %100 almanızı tavsiye ederim.
Kolumda da yani yakışan bir bileklik. Şöyle göstereyim. Bir saniye lan. Vallahi tripod öldü ya. Allah. Şöyle yapayım. Şöyle kolumla da şekil duruyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ürün inceleme bu kadar. Aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha çok böyle video istiyorsanız like atmanız olur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.